Bugün hep birlikte dört yüzün üzerinde yemek çeşidi ve tatlılarıyla ünlenmiş Gaziantep mutfağının olmazsa olmazlarından meşhur bayram yemeği yuvalama hazırlayacağız. Tenceremize iki yemek kaşığı yağımızı ekliyoruz. Arkasından kuşbaşı etlerimizi ekliyoruz. Şimdi sıra geldi beş su bardağı suyumuza. Etler pişerken suyun üzerinde bir köpük oluşur. Buna kefte derler aynı zamanda. O köpüğü bir kaşık yardımıyla muhakkak alın. Şimdi sırasıyla içine nohutumuzu ve sonra yuvalamayı koyacağız. Malzemeleri koyduktan sonra iyice karıştırıyoruz. Şimdi geldik yemeğimizin terbiye aşamasına. üç yüz gram süzme yoğurdu önce kendi içinde bir çırpıyoruz. Arkasından bir tane yumurtayı yoğurdun içine kıracağız. Tenceremin içinden et suyundan bir miktar alıp terbiyemin içine koyacağım. Et suyumla yoğurdumun sıcaklığının birbirine yakın olması gerekiyor ki terbiye kesilmesin. Dikkat etmeliyiz ki yemeğin sıcaklığıyla terbiyenin sıcaklığı birbirine yakın olsun ki yemek kesilmesin. beş dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Şimdi geldi sıra yemeğimizin sosunu hazırlamaya. Bir çorba kaşığı zeytinyağı, bir çorba kaşığı tereyağı, kuru nane, karabiberimizi koyuyorum. Sosumuz da hazır. Yuvalamamız hazır. Afiyet olsun.